Ha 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 uşaklar ha.
Oba.
Hey hey. Eller beraber. Kollar beraber. Hey.
Sanki muhtaç mıydın o kızın sevgisine? Sanki muhtaç mıydın o kızın sevgisine? Ben de bir deli gibi yalvardım kendisine.
Oy. Eh.
Ben de bir deli gibi yalvardım kendisine. Alacağım sevdamı sözlerinde durursa, o kendine kendin olmaz kırkın suda kaynasa. O kendine
Horon sardı mı yoksa elinde daha güzel bir şeyler daha var mı?
Sardı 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 sardı.
kendin olmaz kırkın suda kaynasa.
Bu arada dediğim gibi 9 dakika anamız sikilir.
Yok yok, kısa kes. Şey, normal normal halaya geç.
Efendim?
Normal halaya geç.
Okey.
Yok yok dur. Dur, dur, devam et. Gel şun mi? Gel şun. Oğlum bunun şeyini açsana. Sadece şey var ya telefondan tam horon havasını açsana sadece.
Hı. Bak şimdi benim elimde şu var.
Biz duralım da <laughs> yani bir var.
Değil gibi.
Deli gibi oynuyoruz oğlum biz de. Bu değil yok.
Oba.
Oğlum horon aç diyorum horon. Oğlum horon aç oğlum.
Altınlarım vardı bitti mi?
Allah.
Dolarlar eurolar gitti mi? Avan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi?
Biz bu Eva'yla çok oynardık lan bunu.
Avan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi? Neredeydin paraları söyle, söyle.
Neredeydin paraları söyle söyle.
Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın.